Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu çilekli Siri Bubble Tea deneyeceğiz. Bim'den aldım. Ve arkadaşlar yaban mersinlisi, mangolusu, yeşil limonlusu falan gelecek. Şunu deneyelim. İnşallah ben gözükmüyorumdur. Şöyle açalım hemen. Siri Bubble Tea. Açıyoruz. Şu şekilde paketi çıkıyor. Şöyle. Bunu da çıkartıyoruz. Çok kötü kokuyor ama biliyor musunuz? Şöyle bunu da açıyorum. Bir de bubble tea yapışkandan oluyor diye bir şey duydum. Doğru mu sizce? Şimdi bu kapağı geri takacağız. Tamam. Bir peti çıkartıyoruz. Evet. Aha, çıktı. Ve Allah'ıma bin şükür tadacağız. Çok çok kötü kokuyor. Tadıyorum. Mükemmelmiş. Bu mükemmel. Yaban mersinisini falan da deneyeceğim. Şimdilik bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.